İnsan bir günaydın der be, ayıp be. Ay ustam zaten asabım bozuk, sen de bir dur ya. Bağırma bana, sesini yükseltme. Alırım dalağını. Affet ustam. En güzel günler senin olsun. <laughs> bana bak, kim attırdı bakayım senin kafanı? İsim ver. Gideyim alayım dalağını. Ustam ben seni sonra aydınlatsam. Çünkü çok geç kaldım. Müsaadenle bir içeri gireyim. Ekrem Bey geldi mi? Muharrem Usta? Azmiye. Azmiye ne olur geç kalmadın be. Ekrem Bey gelmedi değil mi? Ay merak etme tatlım. Taç giydirme töreni başlamadı daha. Kraliyet ailesini bekliyoruz. Burak da mı yok Aa, Yok. E ee, o geç kalmazdı normalde. Özellikle de bugün. Neyse hadi. Günaydın Selin. Ha, günaydın. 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 Gezganda yeni bir rekor kırdın. Ya sorma. Ama vallahi benim suçum değil. Bak bugün bir sürü saçma sapan şey geldi başıma. Ay siz anlatmam lazım ya. Gözünü seveyim bana bir yol gösterin yardımcı olun. Ya, a, ne oldu ya. Feruğ Bey, odama gelir misiniz? Şimdi gel Feruğ. Günaydın Burak. Hoş geldin abi. Ters bir şey mi oldu? Yok bir şey siz işinize bakın. Ya Burak, ne oluyor? Selin, canım sonra tamam. Ferruh! Neydi şimdi bu? Patron oldu sonunda patron oldu. Ay yok canım, Burak bizdendir. Yapmaz öyle şey şey canı sıkkın ama ne? Çok acayip bir gün geçireceğim bir tek sen değilsin demek ki. Niye? Ne oldu ki? Ay çok uzun şimdi. Zaten Burak'ın da heyheyler üstünde. Öğlen konuşuruz tamam mı? Ne bu hal, ne bu sinir? Ee, baban patronluk maaşına zam yapmadı mı yoksa? Babam beni patron yapmadı. Sen Artimi babanın şirketi olarak görüyorsun. Patronun oğlu olmaktan bir kurtul be oğlum. Ne yapayım baba? Soyadımı mı değiştireyim? Ne yapayım? Artık arkanda baban yok. Arkanı toparlayacak bir holding de yok. Bundan sonra her adımının hesabını vereceğim biri var. Başka birini getiriyor. Dışarıdan birisi mi? Olmaz öyle şey canım. <laughs> Dışarıdan değil. Çünkü hisseder kendisi. E bittim ben. Sadece yönetici olsa idare ederdik belki ama... ...yönetim kurulunda koltuğu olan biri her şey ortaya dökülecek. Sen oğlusun sen affeder ya ben. Ekrem Bey bitirir beni. Yok yok. Hiç bulaşmayacaktım ben bu işe. Senin aklına uydum. Biz şirketi kurtardık Ferru. Gerçi Ekrem Bey'in gözünde hiçbir değeri yokmuş. Bahf oldu. Kariyerim bitti. Filler tepişti. Ezilen Ferruh oldu. Ben gidiyorum. İyi git ama suç kaçanın üstüne kalır. Ki dosyaları karıştırmasına izin verme. Bizimle ilgili olan bütün dosyaları temizlememiz lazım. Gerekirse de hepsini yakarız. İhaleye hesap karıştıranlar tepemize bindiğinde ne olacak? Onu da zamanı geldiğinde düşünürüz. Bu değil. Bu da değil. Aa, bu hiç değil. Ha, bu. Of, nasıl yakışıklı çıkmışım? Hadi, hadi sen de. Sen değilsin. Kim gönderdi bunları? İhaleye fesat karıştıran adamlar. Pis fesatçılar! Onlar olamaz. Yani bizi tehdit etmek için kendi adamlarına riske atmazlar. O zaman bunlar başkası. Rakiplerimiz olamaz. Yani fotoğrafı bir şey yapmadan bize niye göndersinler? <Gülüyor> <Gülüyor> ya. ya kimse kim yaptıklarımızı çakozlamışlar işte. Sezu. İşte Bak. Kahve mi içiyorsun, yüzünü mü yıkıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama bir kendine gel. Ne yapacağımızı düşünmemiz lazım. Of, ömrümü yedin Burak. Yedin bitirdin hayallerimi. Ne yapıyorsun Ferruh? Sen de fazla tedbirsizsin. Adamlarla böyle ulu orta buluşulur mu? He, e sen de tedbir olarak bunları mı düşündün? Abi ben çok okurum. Biraz da polisiye. Hı hı, bravo. Bayağı işe yaramış. Ya i̇ndir şu gazeteyi çıkar şu gözcü de. Ya onlarla burada buluşacak kadar kafayı yemedim daha. Ya sen dünkü fotoğraflarla ilgili deyince onlarla konuşacağız sandım. Ferru, adamlar fotoğraf olayını öğrenirse onları kumpas kurduğumuzu düşünün. Yemin ediyorum hepimiz var ya balıklara yemediler. Kaçalım. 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 Nereye kaçalım? Meksika'ya kaçalım mı? Medyada olma işinden anlar mısın? Bittik biz Burak susmaları karşılığında kesin bize şantaj yapacaklar. Neyi bekliyorlar peki? Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum ama yakında kokusu çıkar. O zamana kadar yapabileceğimiz tek bir şey var. Kim olduklarını bulmak. Haini bulmak. Hain de şirketten biri. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.